Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Bugün basit eşitsizliklerde soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. X, Y, Z arkadaşlar gerçel sayılar. X'in, Y'nin ve Z'nin aralığını vermiş. Bizden x kare, y kare, z kare toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değeri arasındaki farkın mutlak değeri kaçtır? Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar ön tarafta yazılan bilgi çok önemli. Eğer size x, y, z sayısı gerçel sayı derse mutlaka sizden arkadaşlar şu istenilen ifadeyi oluşturmanızı bekler. Ama ön tarafta yazan bilgi x, y, z sayısı tam sayıdır derse siz bu aralıktan tam sayı değerleri alıp sonuçları yerine yazıyorsunuz. Ama bize gerçel sayılar dediğinden dolayı biz bunları tek tek oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi bana x'in aralığını vermiş. Eksi 5 ile 2 arasında ben x karenin hangi aralıkta olduğunu bulacağım. Şimdi bir ifadenin aralığını bulurken şöyle yapıyoruz kareli ifadelerde. Bu aralıkta 0 var mı yok mu arkadaşlar? Şimdi eksi 5 ile 2 arasında 0 varsa bizim kareli ifademizin en küçük değeri 0'a eşit olacaktır. Eksi 5 ile 2 arasında kesinlikle 0 değeri olduğundan x kareli ifadenin alabileceği en küçük değer 0'a eşit olacaktır. Dikkat edin, eşitlik koydum. Şimdi üst sınırı bulurken şunu yapıyoruz. Sınırların karelerini alıyorsunuz. Yani eksi 5'in karesini aldık. 25 bulduk. 2'nin karesini aldık. 4 bulduk. Bunlardan büyük olanını tercih ediyoruz arkadaşlar. Büyük olan 25 olduğundan o zaman biz de üst sınırı 25 olarak yazdık. Gelelim y'ye arkadaşlar. Y'yi de aynı işlemleri yapacağız. Y'nin karesi yine eksi 3 ile 1 arasında 0 olduğundan dolayı bunun en küçük değeri 0'a eşit olacak. En büyük değerini bulurken yine eksi 3'ün karesini aldım. Burası 9. 1'in karesini aldım. 1 çıktı. Büyük olan 9 olduğundan 9 üst sınır olarak yazılır. Yalnız dikkat ederseniz 9'da eşitlik koymadım. Çünkü eksi 3'ün olduğu yerde eşitlik yoktu. O zaman üst sınırda da eşitlik olmayacak. Z'nin karesine gelirsek Bu aralıkta 0 olmadığından dolayı arkadaşlar sınır noktalarının karelerini alıyoruz. 2'nin karesini aldım 4. 6'nın karesini aldım 36. O zaman 4 küçük olduğundan alt sınır 4, üst sınır 36 olarak bulunur. Ben bunları taraf tarafa toplarsam x kare, y kare, z karenin aralığını bulacağım. Bunları da normal topluyorum arkadaşlar. 0 ile 0 ve 4'ü toplarsak burası 4 olacaktır. Dikkat ederseniz iki tanesinde eşitlik var, bir tanesinde eşitlik olmadığından şu alt sınırı arkadaşlar eşitlik koymuyorum. Burası x kare y kare artı z kare olacak. 3 sınırları toplarsak 25 9 daha burası 34. 34'e 36 eklersek burası da 70 olarak bulunur. Yine üst sınırlarda eşitlik olmadığından eşitlik koymadık. Şimdi artık ben x kare y karenin ve z karenin aralığını bulduğumdan dolayı bu aralıktaki en büyük tam sayımız arkadaşlar, yani maksimum dediğimiz alabileceği tam sayı değeri 70'ten küçük 69 olacaktır. Minimum alabileceği değer de 4'ten büyük olacağına göre 5 değerini alacak. Şimdi bunların farkının mutlak değeri dediğinden ben bu çıkartma işlemini yaparsam bunun sonucu 64 olarak bulunacak. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Denizli seçeneği. Evet, ikinci sorumuz şu şekilde. X, Y gerçel sayılar olmak üzere. Yine dikkat ederseniz arkadaşlar üst tarafta sayıların gerçel sayı olduğunu söylüyor. Aralıktan tam sayı almadan biz bunları oluşturacağız. Şimdi benim oluşturacağım öncelikle x kare sonrasında 2x kare olacak. X karenin aralığı. Neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Aralıkta 0 var mı yok mu? Eksi 3 ile 2 arasında 0 olduğundan dolayı alt sınır 0 eşit olacaktır. Üst sınırı bulurken yine sınır noktalarının karesini alıyorsunuz. Eksi 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, büyük olan 9 olduğundan üst sınırımız 9 olacaktır. Biz bir de bunun iki katını alacaktık. O zaman 2 ile çarparsak burası 0, 2 ile çarptım 2x kare, 2 ile çarptım burası da 18 olarak bulunacak. Gelelim eksi 3y'yi bulmaya. Y'nin aralığını vermiş arkadaşlar. Ben eksi 3y'yi bulmak için eksi 3 ile çarpıyorum. Ben bu ifadeyi eksi 3 ile çarparsam negatif bir sayıyla çarptığınız zaman eşitsizlik yön değiştirir. Burası 12 olacak. Eksi ile çarptığım için yön değişti. Eksi 3y yön değişti. Eksi 3 ile çarptım burası da 6 oldu.
Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, eşitsizliklerde taraf tarafa toplama işlemi yapabilmek için aynı yöne bakması lazım. O zaman şuraya bir kez daha yazıyorum. 2x kare dediğim ifade 0'dan büyük 18'den küçüktü. Eksi 3y dediğim ifade de 6'dan büyük 12'den küçük bir ifade oldu. Ben eksi 3y'nin bu tarafa bakan yönlerini arkadaşlar düzenli bir şekilde aynı yöne bakacak şekilde yazdım. Ben bunları taraf tarafa toplayabilirim. Taraf tarafa toplarsak burası 6 olacaktır. Burası küçüktür. 2x kare eksi 3y oldu. Bu da küçüktür 30 olacak. Yalnız dikkat ederseniz birisinde eşitlik olup birisinde olmadığı zaman eşitlik koymuyorduk. Bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değeri minimum 6'dan büyük olacağına göre 7 olarak tanımlanabilir. Cevabımız Bursa seçeneği. Evet, gelelim bu soruya arkadaşlar. A sayısı eksi 5 ile 4 arasında, B sayısı eksi 2 ile 7 arasında. Bizden 3A eksi 2B ifadesinin en küçük tam sayı değeri A, en büyük tam sayı değeri B ise toplamlarının kaç olduğunu soruyor. Şimdi yine tam sayı demediğinden ben 3A'yı oluşturmak için bu birinci eşitsizliği 3 ile çarparsam burası eksi 15 küçüktür 3A, o da küçüktür 12 olacak. İkinci ifadeyi arkadaşlar eksi 2 ile çarpacağım. Eksi 2 ile çarptığım zaman yön değişecek. Yani bu ifade 4 yön değişti eksi 2b yön değişti eksi 14 olarak tanımladım. Yalnız aynı yöne bakmasını istediğimden dolayı ben şöyle yapacağım. Şunları şuraya yazayım isterseniz. Eksi 15 3a'dan küçüktü. O da 12'den küçük. Eksi 2b dediğimiz ifade arkadaşlar eksi 14'ten büyüktü. 4'ten küçük. Ben bunları taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa toplarsam burası eksi 29. Burası 3a eksi 2b. O da küçüktür 16 olacak. Bu ifadenin alabileceği maksimum değer 15'e eşit ve buna da biz a diye tanımlayacaktık. Bu a'ya eşit. Minimum değerimiz ise arkadaşlar eksi 29'dan büyük olacak. O zaman negatif eksi 28 alabilirim. Bu ifade de b'ye eşit. Bu iki ifadenin toplamı, yani a ile b'yi toplarsam 15 artı eksi 28, bu da eksi 13 olarak bulunur. Cevabımız Denizli seçeneği.
Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. X, Y gerçel sayılar. X, Y gerçel sayılar. Bizden x'in aralığını vermiş, y'nin aralığını vermiş. 2x eksi 3y'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini bulmamızı istiyor. Ben şu birinci eşitsizliği 2 ile çarparsam burası eksi 4 küçüktür 2x'ten, o da küçüktür 6'dan diyebilirim. İkinci ifadeyi eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 ile çarparsam 0, yön değişecek eksi 3y, yön değişecek eksi 12 olarak bulacağız. Şimdi birinci ifadeyi aynen yazdım. Eksi 2x eksi 4'ten büyük 6'dan küçüktü. Eksi 3y dediğimiz ifade eksi 12'den büyük 0'dan küçük. Taraf tarafa topluyorum. Eksi 16'dan büyük olacak. 2x eksi 3y ifademiz, o da 6'dan küçük. Bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri arkadaşlar maksimum 6'dan küçük, yani 5 olarak tanımlanabilir. Cevabımız Edirne seçeneği. Evet, başka bir sorumuz arkadaşlar. A, B birer tam sayı. Bakın az önce A ve B gerçel sayı diye sorular vermişti. Şimdi A ile B'nin birer tam sayı olduğunu söylüyor. Şimdi bizden 2A artı 5B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı nedir? Öncelikle şöyle yapalım. 2 çarpı A artı 5 çarpı B'nin maksimum değerini bulalım. Maksimum değeri. Şimdi maksimum değerini bulurken arkadaşlar toplama işlemine giren sayıların büyük olmasını isterim. O zaman A sayısı 2 ile çarpılıyorsa A'nın da büyük olması gerekir. A'nın alınabileceği en büyük değer arkadaşlar 7'den küçük 6 olacaktır. A'yı 6 aldım, 2 ile çarptım. Artı 5 çarpı B'yi de bu aralıktan 6'dan küçük 5 alabilirim. 5 aldım. Burası 12 artı 25, en büyük değer 37 olarak bulunur. Gelelim 2A artı 5B ifadesinin minimum değerine. Minimum değeri. Arkadaşlar minimum olması için yapabilirsek, mümkünse negatif almamız lazım. Eksi 5'ten büyük, en büyük negatif, en küçük negatif tam sayımız eksi 4. O zaman 2 çarpı eksi 4 aldım. Artı 5 çarpı B sayısında eksi 4'ten büyük eksi 3 alırsam Eksi 8 eksi 15 düzenlersek eksi 23 olarak minimum değeri bulunacak. En büyük ile en küçüğün toplamını istemişti. 37 ile ben eksi 23'ü toplarsam alabileceği değerler toplamı arkadaşlar 14 olarak bulunacak. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Dikkat etmeniz gereken yer arkadaşlar, tam sayı derse aralıktan tam sayı diyorsunuz. Reel sayı derse sizden istenilen ifadeyi oluşturmaya çalışıyorsunuz. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. 1 bölü 7 3 bölü 2x eksi 1'den küçük. O da 1 bölü 5'ten küçük. Şimdi şöyle yapacağız. Dikkat ederseniz arkadaşlar 1 bölü 7 ve 1 bölü 5 pozitif değerlerdir. 3 bölü 2x eksi 1 de bunların arasında bir sayı olduğuna göre bu ifade de pozitiftir. O zaman ben içler dışlar çarpımı yapabilirim eşitsizlikte. Yalnız dikkat, bir kez daha söylüyorum. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapabilmeniz için bütün sayıların arkadaşlar pozitif olduğunu garanti etmeniz lazım. O zaman birinci ifade şu iki eşitsizliğin çarpılması, içler dışlar yapılması. İkinci olarak da şu ikisini kullanacağım. Şimdi birinciyi şuraya yazıyorum. 1 bölü 7 küçüktür 3 bölü 2x eksi 1. İkinci ifade ise 3 bölü 2x eksi 1 küçüktür 1 bölü 5. Birinciyi yaparsam 2x eksi 1 küçüktür 21 olacak. 2x 22'den küçük, x de 11'den küçük bulunur. İkinci eşitsizliğe gelirsem içler dışlar yaptım. 15 küçüktür 2x eksi 1'den, 16 2x'ten küçük, 8 değeri de x'ten küçük olacak. O zaman ikisini birleştirirsek demek ki bizim x dediğimiz değer 8'den büyük, 11'den küçük tam sayı değerleri olacak. Bu aralıktaki tam sayı değerlerimiz de 9 ve 10'a eşittir. Bunların toplamları da 19 olarak bulunur. Cevabımız Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da yaptık. Bir sonraki videoda arkadaşlar yine eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Ders izleyin. Hoşça kalın.